Merhaba arkadaşlar. Haroşa Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle şöyle güzel bir kenar çalışması nasıl olur onu anlatmaya çalışacağım. Bakın şu, her iki tarafını da göstereceğim şimdi. Diğer tarafta aynı şekilde düzgün bir şekilde çıkıyor yukarıya doğru. Bunu özellikle lastik çalışmalarımızda, kenar patlarımızda kullanıyoruz. Ee, eğer e, biraz daha yukarıda bir işlem yapacaksak e, bir ilmek artacağız. Ama en başından itibaren bu lastik, bu uygulamayı, kenar çalışmamızı böyle yapmamız gerekecek olursa eğer, o zaman arkadaşlar e, ilmeğimizi her iki kenarda da uygulayacaksak birer ilmek fazla yapacağız. Yani iki ilmek ürünümüzde hem sağında hem de solunda iki ilmek fazla yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu biraz yukarıya doğru ördüğüm zaman bunu neden iki ilmek fazladan yapmamız gerekiyor? Her kenar için birer ilmek neden fazladan yapmamız gerektiğini anlayacaksınız. Şimdi hep birlikte bu kenar çalışmasını yapmaya geçelim. Ben daha önceden örmüştüm biraz. Hemen başta zaten hemen anlayacaksınız. Örgümüzü ördük, getirdik başa. İlmeğimizi aldık. İpimizi şişimizin üzerine ilmeğimizle birlikte doladık. Burada bir tane artış yapmışız gibi görüntü oldu. Sonra ilk ilmeğimiz düz geldi. Düz ilmeği ördük. Gördüğünüz gibi iki ilmek aslında ördük ama bir tane de ilk ilmeğimizi başına dolayarak aldığımız için üç ilmek gibi oldu şimdi. Bir ters bir düz örgümüzü sıra sonuna kadar örüyoruz. Şimdi burada ne olmuştu? Başına dolayarak almıştık. Bunun ikisini birlikte düz örüyoruz. Çevirdik örgümüzü. Yine ilk ilmeğimizi aldık. Şişimizin başına bir dolama yaptık ve tekrar örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Herhangi bir e, zorlanacağımız bir yöntem değil. Bunu kenarlarımız daha düzgün çıksın diye, özellikle pat çalışmalarımız kenarlarından daha düzgün görünsün diye uygulayabileceğimiz gayet basit bir yöntem. Bakın sonuna kadar örgümü ördüm. Başına dolayarak yaptığım için, ördüğüm için ilk ilmeğimi, sonda iki tane ilmeğimi düz ördüm. En başındayım. İlmeğimi aldım. Çıkaralım şöyle. Bir dolama yaptım ve dolamamı yaptıktan sonra örgümü örmeye devam ediyorum.
Bu işlemi e, illaki lastik çalışmasına şart değil. Düz örgülerimizde de tersinde ters, düzünde düz olan örgülerimizde de kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi gayet düzgün bir çalışma oldu. Artık kenar lastiklerimiz daha düzgün olacaktır arkadaşlar. Şöyle tekrar göstermek istiyorum kenarını. Umarım hoşunuza gitmiştir ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.